Hadi komiser çabuk. Bu adamı hemen tutuklayın. Bu evlilik yasal değil.
Bravo hanımefendi, bravo. Beni küçük düşürmek için başka bir şey kaldıysa onu da oğlun yerine getirdi. Gerçekten bravo. Senin başka, oğlunun başka bir şey yapıyor olması gerçekten de çok tuhaf. Gelinle gelince. Hıh. Gelinin konusunda ne söyleyebilirim ki? Senin evinde yaşananlara akıl sır ermiyor zaten. Sana bir tavsiye vereyim. Önce yan yana oturun da birbirinize ne yapacağınıza karar verin. Oğluna bak, yanında polisi de getirmiş.
Komiser bey, bu adamı tutuklayın.
Komiser bey, beni tutuklamaya mı geldin?
Aslında efendim Bay Byron hakkınızda bir şikayette bulundu.
Çocuk evliliği diye mi?
Evet.
Bay Byron, sen eğitimli bir adamsın. Bu yüzden sadece şikayette bulunmanın bir anlamı olmadığını biliyor olman gerekir. Bunu nasıl kanıtlayacaksın söyle bana.
Kanıt istiyorsan önce burada düğünleri yapılan çocuğu buraya çağırmalısın.
Hangi çocuğu? Bir evlilik için bir geline ihtiyaç vardır. Gidin bakın bakalım burada gelin falan var mı? Ha? Sahnede muhtemelen giysisiyle ergenlik törenini bekleyen oğlumu bulacaksınız. Ben de bu büyük programı düzenledim ve bütün bu insanları tören için davet ettim. Amar, buraya gel. Gel! Oğlum, komiser beye burada neler olduğunu anlat bakalım. Bu senin düğünün mü yoksa ergenlik törenin mi?
Bu benim ergenlik törenim baba.
Güzel. İşte komiser bey, ikna oldun mu? Daha fazla soruşturma yapmak ister misin?
Komiser bey, oğlunun düğünü için davetiyeyi bize kendisi verdi. O zaman yaşlarının farkında değildik. Ama gelinim aradı ve ikisinin de daha çocuk olduğunu ve çok küçük olduklarını söyledi. Ben de sizi buraya bu çocuk evliliğini durdurmak için getirdim.
Bay Byron, siz köyün en saygın insanlarından birisiniz. Bu yüzden sizinle buraya geldim. Hakkında şikayette bulunduğunuz kişinin de sıradan biri olmadığını bilmemize rağmen. Hetsink'i kim tanımaz? O çok nazik ve iyi bir insandır. Ama söylediğinizin bir kanıtı yok. Ortada gelin falan yokken çocuk evliliği diye bir şey nasıl olabilir? Söylesene Bay Byron. Hem Hetsink'in kendi oğlu bir ergenlik seremonisi olduğunu söyledi değil mi? Buraya böyle gelip hayırlı bir olayı böyle böldüğümüz ve sizi tedirgin ettiğimiz için çok özür dileriz efendim. Gidelim.
Bay Byron, söylemeliyim ki polisi buraya getirerek gerçekten de harika bir iş çıkardın. Senin gelinin bana çok büyük bir zarar verdi. Hanımefendi ortalığı sakinleştirmeye çalışıyordu ama sen akıllı davrandığını sandın. Sen o yarayı daha da derinleştirdin ve kendi ayağına sıktın. Seni gerçekten tebrik ediyorum. Hanımefendi, hepinizi büyük bir saygı ve onurla buraya davet etmedim mi? Ama siz benim itibarımı yerle bir etmek için elinizden geleni ardınıza koymadınız. Hayatımda böyle gereksiz bir aşağılanmayla hiç karşılaşmadım. Bu ailenin en büyüğü olarak bütün bu olanların sorumlusu sensin Bayan Kalyani.
Ve bunun bedelini de sen ödeyeceksin. Şimdi istersen bunun benim karakterim olduğunu düşünebilirsin. İstersen de kötü olduğumu söyleyebilirsin. Olanları unutmamak benim en büyük özelliğimdir ve bunu da unutmayacağım. Sen beni evine davet ettin hanımefendi ve bana misafirperver davrandın. Ama bugün itibarımı bütün köyün önünde rezil ettin. Bunu hayatım boyunca asla unutmayacağımı bilmelisin. Hatta gelecek yedi neslin bile bunu hatırlayacak. Artık düşmanlığım ve kavgam sadece gelininle değil, senin bütün ailenle. Bunun için sana söz veriyorum. Hetsing düşmanlarıyla arasındaki husumeti asla unutmaz.
Bu tehdidi bir başkasına yap Hetsing.
Evden arıyorlar. Alo?
Babacığım, neredesin?
Anandi, evde misin?
Evet baba. Guli de burada. Onu da yanımda getirdim. Babacığım biliyorum. Bana şu an çok kızgınsın ama başka ne yapabilirdim? Orada olan her şey kafamı karıştırdı. Ne yapacağımı bilemedim. Bu yüzden çaresiz kaldım ve... Ve ben de onu...
Her şeyi biliyorum kızım, sen endişe etme. Bana bir iyilik yap. Guli'yi de al ve odana git. İkiniz de içeride bekleyin ve kapıyı sıkıca kapatın. Annem eve geliyor. Şu anda sakın karşısına çıkayım deme kızım. Beni anlıyor musun? Şimdi biz de eve geliyoruz ve ne yapılacağını geldiğimizde karar vereceğiz.
Tamam baba. Gel hadi. Biraz daha ye, su iç. Hadi. Al. İç. Ben bunları mutfağa koyacağım. Sonra geri geleceğim. Sen burada bekle, hiçbir yere gitme. Sakın korkma. Ben hemen geleceğim.
Aç şu kapıyı çabuk.
Aa, Anandi evde değilse gecenin bu vakti nereye gitmiş olabilir? Hem giderken Guli'yi de yanına aldı.
Suratıma ne diye öyle bakıyorsun? Hemen al telefonu, babasını ara. Gelin Bilarya'ya gitmiş mi gitmemiş mi sor.
Anne ben... Anne sen endişelenme. Yani yarın sabah, yarın ben öğrenirim. Bilarya'ya gittiyse bile henüz, henüz oraya varmamışlardır. Çünkü Bilarya buradan çok uzakta.
Ben Anandi için endişelenmiyorum. Nerede ne durumda olduğu umurumda bile değil. Evden ayrılması ve kendi başına uzaklara gitmesi iyi oldu. Artık bu eve girmesine izin vermeyeceğim. O kız lanetli. Bırak çürüsün ya da yerin dibine girsin. Kesinlikle umurumda değil. Ben sadece Hitsing'in gelini için endişeleniyorum. Anladın mı? Hitsing'in gelinini ona geri verene kadar asla rahat ve huzur içinde oturamam. Senin gelinin benim hayatımı mahvetti.
Bugün Anandi sınırlarını aştı. Neden aklına geleni yapmaya bu kadar ısrar ettiğini anlamıyorum. Bugün Anandi'nin yaptığı şey doğru değildi Bayron. O Hetzing denen adamın ne söylediğini duydun mu? O sıradan bir adam değil, basit bir adam değil. O sözü geçen bir adam. Ve büyük devlet memurları onun gücüne boyun eğiyor. Olanlara asla sessiz kalmayacaktır.
Anandi, kapıyı aç.
Baba, ben doğru olan şeyi yaptım.
Guli kızım, sakın korkma. Burada sana kötü bir şey olmaz. Tamam mı? Senin yanındayız. Sana bir şey olmaz.
Babaanne beni çok kötü döver.
Hayır, dövmez kızım. Sana söyledim ya, hiçbir şey olmayacak. Her şey yoluna girecek. Ha? Anandi ablan senin için her şeyi yapacak burada. Sen hiç merak etme. Anandi Guli'yi al ve senin odanda uyuyun. Ne yapabileceğimize yarın bakarız.
Hadi.
Alo.
Affedersin, uykundan mı uyandırdım?
Ya ben daha yeni yatmıştım. Ne oldu? Gecenin bu saatinde niye aradın? Her şey yolunda mı?
Ha evet, evet yolunda. Aslında yarın arkadaşlarımdan biri ailesiyle birlikte Jaipur'a gidiyor. Bana orada kalınabilecek en iyi otelleri sordu. Benim de aklıma sen geldin. Sen kesinlikle biliyorsundur.
Ee, otel mi?
Evet.
Ee, hayır Gauri, şu an iyi otel falan hatırlamıyorum.
Hey, hatırlamıyorum da ne demek? Sen Jaipurlu değil misin? Orada bir tek otelde mi tavsiye edemezsin? Jagat, bu nasıl mümkün?
Yani demek istediğim, insan koskoca bir evde yaşıyorsa o zaman otelde kalmasına gerek olmaz. Nereden bilebilirim?
Oo, tamam tamam, bir başkasına sorarım. İyi geceler. Hadi yat bakalım.
Tamam, iyi geceler. Gauri iyi bir kız. Böyle kısa zamanda çok iyi arkadaş olduk. Bana gerçekten çok güveniyor. Ama benim ondan bir şeyler sakladığımı öğrendiğinde o zaman ne düşünecektir?
Evet Jagat, ne oldu? Otel ismi falan mı hatırladın?
Hayır, e, seni aradım çünkü yarın sabah ders başlamadan okulun bahçesinde buluşabilir miyiz?
Bak, bunu sormana gerek var mı? Beni aramasaydın da yarın sabah seninle buluşmaz mıydım? <laughs> Tamam, hoşça kal.
Kesariya Balamu avo.